Eksik olsun. Ciğeri beş para etmezlere mi yetenekli demeli? Eleştiriden mi çekinmeli? Ya da tek bir şiirle kapı kapı dolaşıp herkesten alkış mı dilenmeli? İstemem eksik olsun. Yapma. Oidipus. Yoksa bir sürü keli sırma saçlı diyerek göğe mi çıkarmalı? Ya da ödüm mü kopsun bir Allah'ın aptalı gazeteye bir tenkit yazacak diye ha? İstemem eksik olsun. Ve ta son nefesinde bile çekinmek, korkmak, tükenmek, bitmek, şiir yazacak yerde eşe dosta gitmek ve her bir abuşun önünde böyle sırıtarak eğilmek istemem eksik olsun, eksik olsun istemem. Fakat